Hilal ne yapıyorsun? Nerede Metin? Sakladın mı onu?
Ne?
Sakladın mı? Metin oradaymış. Gel. Gel gel gel.
Gelme.
Ama kapıyı kapatma, korkar bence. Dur bir açalım bakalım ne yapacak. Bak bak geliyor geliyor.
Buraya. Ay.
Aa! İnanamıyorum, Tuğra ne yapıyor? Gel bakalım Tuğra'ya. Gel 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 gel. Gel Tuğra'ya bakalım. Tuğra ne yapıyorsun?
Ya.
Ne yapıyorum?
İnanamıyorum, Tuğra abur cuburlarımızı keşfetmiş.
<laughs> Evet, bunlar da benim tatlılar.
Neler var orada?
Hepsini ben yiyeceğim.
Bakalım. Hmm.
Hepsini ben yiyeceğim.
Hilal'e yok mu?
Yok. Hmm. Hmm. Ben hemen şunları alayım.
Tuğra kaçıyor Hilal.
Biz de bunu yiyelim.
Sana ne bıraktı? Top top bırakmış. Evet, başka yok. Hey, aldı kaçtı. Koş yakala bence.
Yok. Biz de bunu yiyelim.
Ama onda daha güzel şeyler var. Ozmo var.
Hı hı.
Bütün ozmoları aldı. Koş yakalayalım.
Evet.
Koş koş koş.
Şunu, şunu yapmadan onu da git.
Yanlış yere gittin. Bence orada değil. Ses duydum. Koş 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 koş.
Buraya.
Nerede Tuğra? Bir arayalım. Nerede? <laughs> Tuğra. Bakalım bu savaşın kazananı kim olacak?
Özledin mi beni?
Annem de kilit kapıyı.
Evet Tuğra, köşeye sıkıştın. Köşe Hilal, sen oradan ben buradan. Hilal. <laughs> Hilal sakın bırakma, tamam mı? Ben buradan sen oradan. Metin yakala Metin. <laughs>
Hayır.
Hadi bakalım, çık bakalım nereye kaçacaksın?
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Sıkıştın, çıkamazsın, vermen lazım. Koş Metin, koş koş, yakalayalım abi, koş. Hadi.
Çık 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 çık. Ay sandalyenin değil. Çık Hilal, Hilal çık orayı. Hilal yakala, yakaladık. Hırsız var. Hırsız var. Hilal aldım birini. Aldım birini, yaşasın. <laughs> Hadi birini daha yakala. Evet, birini daha aldım. Evet arkadaşlar, kazandık. Hilal yakala, Hilal yakala.